Selamünaleyküm arkadaşlar. Yanımda Alparslan ve Derin var. Bu video için beğenmeyi unutmayın. İyi seyirler. Alparslan,
Ne?
burada yatmaya çalış. Burada oturmaya çalışacaksın.
Sen bir göster.
Otururum.
Tamam.
Kalkın oturayım.
Tamam.
İlk önce tabii ki yumuşakta yatabilirim.
Evet. Şimdi kendimize ilgili duvarla gizemli bir şey çizeceğiz.
Oturdum.
Ahmet abi biraz kitapla ilgili olsa mı?
Ben kitap okuyacağım.
Ama gizemli bir şey çizeceğiz.
Biliyorum ama biz kitap...
Kitabını okuyabilirsin Alparslan.
Ben mavi kitap seçiyorum tabii ki. Ayrı kitap.
Tamam.
Ben senin çizdiğin kitap var ya, onu seçiyorum.
Benim okuma yazmam yok ama tabii ki içimden okuyacağım.
Ha. Olsun, sen insan şey yazılarını incelersin.
Arkadaşlar, videomuz bu kadardı.
En büyük aslan.
Abone olun ve like atın.